Sevgili arkadaşlar, öncelikle herkese mutlu bir hafta sonu diliyorum. Green Trekking grubunun etkinliğinden hafta içi söz ettik. 5 kişilik bir grupla bugün Bolu Mudurnu Kilözü köyüne geldik. Evet, hava sisli puslu. Zirve yapacağız. Sütlük köyüne çıkacağız. Ama parkurun genel anlamda zor olduğu bilgisini hafta içi yapmış olduğumuz programlarda söyledik. Tabii dolayısıyla performansın olması vazgeçilmez. Performans varsa Green Trekking grubuyla tabii ki etkinliklere gelebilirsiniz. Her şeyden önemlisi mühim olan can güvenliği. Telsizlerimizi aldık. Tozluklar, batonlar, gözlükler derken yürüyüşümüz birazdan başlayacağız. Her etkinlikte olduğu gibi hangi grup olursa olsun mevcut bugünkü Green Trekking grubunun düzenlemiş olduğu Bolu Mudurnu Kilözü Köyü Sütlük Dağı zirve yürüyüşü etkinliğiyle ne gördük, ne yaşadık, ne izledik sizlerle paylaşacağız. Tekrardan görüşmek üzere. Hepinize Kilözü Köyü'nden mutlu bir hafta sonu diliyorum.